Değerli hocam, İslamiyet öncesinde Türklerin inançları neydi? Bugüne etkisi var mı? İlk önce tabii neydi inançları?
Eski Türk inançları esasında çok ilginç, bazen de tartışmalara sebep olan bir konudur. Eski Türk inanç sistemi üçe ayrılır. Birincisi atalar kültü dediğimiz ölmüş olan ataların ruhlarına saygı göstermek. Yani onların ruhu için senenin belirli zamanlarında kurban sunmak veya bununla ilgili törenler yapmak, belirli anıt alanlar ortaya koyarak bu ataların ruhunu tazim etmek, saygı göstermek. İkincisi tabiat kuvvetleri dediğimiz, eski Türkçe'de yer sup diye sup adı verilen tabiat kuvvetleri. Yani ormanların, dağların, suların, ateşin, tabi afetlerin her birinin aslında bir ruhu olduğunu inanarak bunlara saygı göstermek. Özellikle yaşanan afetler karşısında kendilerini cezalandırır, bu ruhlar tarafından cezalandırıldığını düşünmek. Ama inanç olarak, din olarak bakarsak, bu rahmetli Kafesoğlu hocamın da tespit ettiği gibi, İbrahim Kafesoğlu hocanın çok açık bir şekilde tespit ettiği gibi gök tanrı dinidir. Yani eski Türk inancının merkezinde gök tanrı inancı bulunur. Hunlar zamanında Göktürkler, Uygurlar, Avrupa Hunlarında ve bütün büyük Türk topluluklarından Oğuzlar arasında mesela gök tanrı inancının izlerini görürüz. Hatta bu durum Anadolu'ya kadar taşınmıştır. 20. yüzyıla kadar, 21. yüzyıla kadar Anadolu halk kültüründe gök tanrı inancı devam ede gelmektedir. Bu açıdan bakıldığı zaman gök tanrı inancının kök tengri ya da işte tengrizm diye de değerlendiriyorlar. Türk inanç sistemini merkezine koyarak bir değerlendirme yapmamız mümkündür. Özellikle önemli olaylar karşısında göğe doğru başlarını kaldırarak ya dua ederler ya da af dilerlerdi. Başlarına kötü bir olay geldiği zaman göğün, gökteki Tanrı'nın kendilerini cezalandırdığını yorumlarlardı. Veya sevindikleri bir olay başlarına geldiği zaman Tanrı'nın kendilerini kutsadığını, sevdiğini, yardım ettiğini, inayetini anlatırlardı. İşte bundan dolayı eski Türk dininin merkezi, Türk merkezinin inanç sisteminin başında gök tanrı inancı gelir. Şamanizm eski Türkçe hiçbir metinde geçmez. Şaman kelimesi Tunguzcadır. 1696 yılında Çin'e giden bir Rus heyeti Tunguzların arasında, yani Mançuların arasından geçerken şaman kelimesini duymuş. Bundan sonra yazdığı raporla birlikte bütün dünyaya şaman kelimesini hediye etmiştir. Şaman adı Türkiye'de eski Türk dini gibi algılanmaktadır. Bu doğru değildir. Ayrıca günümüzde yapılan bütün çalışmalardaki bu Sibirya şamanizmi dediğimiz olay gerçekten mevcuttur. Hem Moğollar hem Türk kökenli halklar arasında şamanizm mevcuttur. Ama bu neredeyse %90 oranında Budist ögeleri barındırır. Yani Budizm ile eski Türk inanç sistemlerinin karışması sonucunda şamanizm ortaya çıkmıştır. Ama şamanizmin öteki dünya diye bir derdi yoktur. Büyü, sihir üzerine kurulu bir inanç sistemi gibi değerlendirilebilir ya da bir büyücülük gibi değerlendirilebilir. Şamanlar genelde bu dünyada ki yaşanan olayları değerlendirirler. İnsanlara bazen şifa da verirler ve buna benzer olaylarla yardımcı olmaya çalışırlar. Eski metinlerde <clears throat> kam kelimesi geçer. Kam kelimesi bugün hala Moğolca'da ham olarak yaşar. Ve kamların görevi insanların kötü ruhlara karşı gelmesini engellemektir. Bir anlamda sosyal hayatı düzenlemektir şeklinde düşünebiliriz. Bu şekilde yorumlayabiliriz, değerlendirebiliriz esasında. Ama bugün gerek sosyal medyada veya gerek şamanizm diye yazılan kitaplar esasında eski Türklerin inançlarını yansıtmaktan ziyade son devirlerde Güney Sibirya'da özellikle ve Moğolistan'da yaşayan Türklerin arasındaki o kültürel durumu yansıtır ki bunu çok farklı bir yere koymamız gerekir. Dolayısıyla günümüzde şamanizm vardır. Ama şamanizm eski Türk dini değildir. Eski Türk inançlarını yansıtmaz.